Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle hangi karakter beni öldürürse ona dönüşüyoruz, challenge yapıyoruz. Evet, ne alalım? Frank alalım bakalım. Zaten Frank'le oynuyordum da neyse. Arkadaşlar bir iki dakika çekeceğim, bırakacağım. Çünkü fazla süre çekilmiyor biliyorsunuz ki. İki dakika çek, üç dakika çekilmiyor. Dynamo. Dynamo yakalıyoruz. <laughs> En sevmediğim karakter. Dynamo yakın nerede? Benim Dynamite'ım oldu benim. Sevmem ha. Öldür. Oldu da şöyle diye. Şöyle alayım. Ya. Üç dakika da çekebiliriz. Biraz çekeceğiz. beş dakika falan sürecek ama sizin için bunlar değer de garip ben de yok. O yüzden tekrar aynı. Aa, onun yerine Edgar'ı alabilirdim. Ben o şimdi Edgar'ı seçmiştim. O yüzden Edgar'ım var. De neyse. La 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 la. La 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 yanımda. Öyle dedim ve yanımda la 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 çıktı. Şöyle biliyorsunuz ki iyi oynarım. Tabii efendim. Tabii efendim. Kutuya ulti atacak kadar sağlam atabilirim. Aa, orada Griff varmış. Griff ölebilirim. O yüzden burada dikkatli olmalıyım. Şöyle de ölebilirim bak.
Ne var lan, ne alacaksın? Dört yük varmış. Özür abla deyip kaçıyor şimdi. Git lan size. Git lan. Git lan size. Git lan. Git lan size. Nasıl? O kadar oyun aldım ben boşuna. Evet, ben şeyle öldürdüm. Şeyle duruyorum. Şeyle öldürdüm. Şeyle duruyorum. Ne garip insan. Şu anda çok garip bir şeyler oluyor. Shelly beni öldürdü. Ne yapacağımı bilmiyorum. Shelly ile iyiydim zaten. Özür. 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 Colette alıyoruz. Colette, Colette, Colette. Colette, Colette, Colette. Colette, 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 Colette. Şu anda benden başka Colette yok olmalı. Sadece ben olmalıyım. Çünkü öyle. El Primo. Sayı alınca normalde değiştirmiyoruz karakteri ama ben sayı da aldım. Ama almamışım. Almamışım. Nerede lan? El Primo almıyorum. Heh, buradamış. Şu anda kaslarımı gösterdim ama siz görmüyorsunuz. Çünkü bir milyon abone olunca facecam'le video çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın o yüzden. Gel paşam gel. Gel şunları al. Şunları al. Şunları şunları. Benim için şunları alır mısın? Lütfen. Lütfen.
Lütfen. Lütfen.
Soy el mejor. The show must go on.
La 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 la.
Face of Fury.
Hayır ya, Max alacağım ama puan aldım.
Showtime.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun devamını getirmek istiyorsanız dört yüz abone istiyorum. Görüşürüz.